Selamünaleyküm. Bundan on beş gün önce Atölye Semih denilen arkadaşlara yüz altı Impro farlarını gönderdik. Bilet xenon yapılması için ve kromlarının yenilenip camlarının temizlenmesi için. Farlarımızı gönderdik. on beş günün sonunda, e, bizden sekiz bin lira da para aldı. on beş günün sonunda bize gelen farlar bu şekilde. Far kasalarımız komple yırtılmış. Artık çivi mi atmışlar, zımba mı çakmışlar, ne yapmışlar bilmiyorum. Farların doğru düzgün oturtturamamışlar bile. Farlarımızın her yeri Japon içerisinde. Far kasalarımızı yırtmışlar. Kromlarının yapıldığını söylüyorlar. Kromu yapılan bir farın buralarında neden böyle izler olur? Biz gönderdiğimizde de bu şekilde. Far motorlarımız değiştirilmiş. Buna keza bu far da aynı şekilde. Bütün far kasası yırtılmış şekilde. Yine böyle artık çivi midir, zımba mıdır, nedir? Farımızın içinde pislik var, silikon pisliği var. Her yeri Japon dolu bir far bizim elimize geri geldi ve bizden sekiz bin lirada para aldı bu arkadaş. Zımbaları şu şekilde görüyorsunuz. Zımba mıdır, çivi midir yine söyleyeyim. Bizim canımız yandı. Biz bir video gördük. Aldırış etmedik. Bizim canımız yandı arkadaşlar. Sizin canınız yanmasın. Bu arkadaşlar haramzadedir. Aldıkları parayı kesinlikle hak etmeyen bir firmadır. Şu an telefonla aradığımızda telefonlarımızı da açmıyorlar. Videoları attığımızda videomuza karşılık cevap da vermiyorlar. Yani o Instagram'daki, Facebook'taki videolara aldırış etmeyin. Kesinlikle işlerinin hakkını veren bir firma değil. Şöyle göstereyim size. Yani bizim farlarımız çöp oldu. Bugün yirmi yirmi beş bin lira arasında olan bu far yani çöp oldu. Bildiğiniz çöp oldu. Yani bu farların su almaması da imkansız. Çünkü hiçbir yeri oturtturulmamış. Bütün tırnaklar kırılmış. Far kasalarımız kırılmış. Şöyle göstereyim. Hep burada ayrıklar var. Gördüğünüz gibi. Yani biz sekiz bin lira para verip kendi farlarımızı elimizle çöp ettirdik, geri aldık. Bizim canımız yandı. Sizin canınız yanmasın arkadaşlar. Bu firmanı hakkımızı helal etmiyoruz. Haram zıkkım olsun o para.